Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar. Eğer sen de hayat arkadaşını bulmak istiyorsan sana göre biri vara muhakkak katıl. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde başlıyoruz. Başvuru için sıfır beş yüz kırk beş dört yüz kırk iki kırk dört kırk dört'e WhatsApp'tan mesaj yaz. Oğuzhan'cığım iki bin yirmi bir Mart Kova.
Parasal konular gündeme geliyor. yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi sekiz Şubat'tan itibaren başlayan o kuvvetli bir dolunay etkisi var. O dolunay etkisinin karşıtlığı on bir Mart. yirmi yedi Şubat, on bir Mart, on beş Mart, on yedi Mart bunlar hep gelirler ve giderlerle ilgili. Ayın iki haftalık süreci hep sizden gidecek konular. Bunlar vergiler olabilir, harcamalar olabilir, ekstra beklenmedik olaylar olabilir. Harcamaların çok yüksek olduğu ve bu harcamalarla ilgili konuların da fazlasıyla gündeme geldiği bir süreç. Bunu üst düzeyde gösteriyor ve kuvvetli bir süreci göstermiş burada. Bu süreci yoğun yaşıyoruz. Öbür tarafa baktığımızda ise on bir Mart'tan itibaren gelirlerde bazı artışların olacağı on bir, on dört, yirmi bir, yirmi beş Mart'tan itibaren de gelirlerin fazlasıyla artacağı bir sürece geliyor. Yani ekstra zorunlu harcamalarda çok büyük bir yükseliş var. Gelirlerde de çok büyük olmasa da bir artış var. Harcama gelir dengesi önemli. Kredi alabilirsin ayın ilk iki haftası içinde ve almış olduğun krediler biraz yüksek faizli olabilir ve seni yorabilir. Bir, bu tarafım var. Ayın ikinci haftası, üçüncü haftasından itibaren de e, yeni gelirler gelecek ama uzun vadeli borçlanmamaya çalışması lazım bu dönemde. Çünkü Satürn burcun üzerinde olduğu için Jüpiter ve Satürn kavuşumu Kova burcunda ve Jüpiter Satürn'den uzaklaşıyor. Yani Jüpiter Satürn'den uzaklaşması ne demek? Satürn'le Kova burcunu yan yana bırakıyor. E, Jüpiter desteklediği için biraz ilerliyor ama Satürn tek başına akarsa sorun. E, zaten dördüncü evinden geçen bir Uranüs var. Kendisi veya eşinin aile ve aile çevresiyle ilgili sorunlar, yaşadığı yer, ev, aile yaşamıyla ilgili kırk tane sorunu var zaten Kova'nın. E burada Güneş, Mars, Uranüs kareleri böyle bir yapıda ama şimdi Mars ikizlere geçince biraz rahatlayacak dört Mart'tan itibaren on beş, on yedi, yirmi bir Mart'ta biraz daha huzur bulabilecek, biraz daha kendisini keyifli bir noktaya getirebilecek. Yani ay sonunda yirmi beşinden sonra Mart'ın belki bir seyahat, bir yolculuk yapabilir. on üçünden sonra da yapabilir. Yatırımlara dikkat etmesi lazım. Böyle ne diyeyim sanal coinler falan bu tip şeylere girme. Uranüs, Satürn orada bir problem yaratabilir. Elle tutulan yani e, maddi karşılığı ve değerleri kesinleşmiş olan harcamalar, yatırımlar yaparsan daha da iyi olacak. Aslında e, kontrollü gittiği takdirde iyi ve keyifli bir ay, kontrolsüz altı gittiği takdirde de harcamaların artacağı bir ay. Tabii ki burada şey de önemli. Baktığımızda astrolojik olarak şu da var. Ee, orada şunu görüyoruz. Ee, Mars ile Jüpiter arasındaki yüz yirmilikler yeni ilişkiler de getiriyor. Ama Mars ikizler, yani ikizler bir Mars'ta Jüpiter Kova'ya geldiğinde ikizler evet Kova'nın sevgililer ve aşk evini temsil ediyor da yönetici Merkür'ün pozisyonu burada girecek aşk ilişkileri, yani Marsiyen karakterli, yani Marsiyen Jüpiter, Satürn, Kova karakterli, yani altı ay sürebilecek ilişkiler. Evet.
Olsun.
altı ay, beş ay.
Boş geçirmekten iyidir altı ayı.
Ya sonu kötü olmasın.
Ha.
Mars'la geldiği zaman boşu boşuna söz araçları oluyor. Neyse, sevgiyle kalın.
Ha. Yüz verme o zaman.
Siz bilirsiniz.
<laughs>